Merhaba, selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım, derin bir nefes alın. Ana gelin. Niyet ettiğiniz kişiyi bir gözünüzün önüne getirin. İsmini içinizden 3 kez tekrarlayın. Şimdi bugün ona birkaç sorular soracağım. Bakalım nasıl cevap verecek? Neler yapıyormuş? Nasıl bir durumda? Bunları öğreneceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Önce bir nasılsın diyelim. Şimdi canlarım, burada genel olarak kendimi tatmin etmek istiyorum dedi. Şimdi ben ruh halini sordum. Nasılsın dedim. Sessiz, birazcık belki pasif bir enerjide. Hani hareket eylemden uzak. Kendini çok böyle hareket eyleme açık tutmayan, biraz bu hareket eylemlerde kısıtlı, kapalı bir enerjideyim dedim. Ve kendimi eksik ve yarım hissetmek istemiyorum dedi. Hayatında artık bir şeylerin tamamlanmasını istiyor. Duygusal olarak kendi benliğine dönmüş, yani özellikle maneviyatına dönük bir vaziyette. Sanki kişinin duygu akışı kesilmiş gibi, yani duygularının ne yöne kullanacağını bilmeyen, nasıl ilerlemesi gerektiğiyle ilgili en ufak bir fikri olmayan, sadece çok yüksek bir şekilde tamamlanmak, bir olmak isteyen bir enerjide.
Hayatımda bir şeyler eksik diyor. Yani hayatımda bir şeyler eksik. Ve ben artık mutlu olmak istiyorum. Biraz sessize almış pozisyonda dünyayı. Tamamıyla kendini bastırmaya çalıştığı, kendi duygularını, düşüncelerini bastırmaya çalıştığı, her şeyi içsel olarak yaşadığı, her şeyi içselleştirdiği bir dönemde diyebiliriz. Ve bir bütünlük arayışı içerisinde. Peki gündeminde ne varmış? Bir de gündemine bakalım. Yani gündeminde neler var? Nelerle uğraşıyor? Bakalım gündeminde neler var peki? Neler yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun? Bir haber bekliyorum dedim. Bir gözlemleme, bir iş peşinde. Ama yine kendi içinde gördüğünüz gibi. Kendi içine çok kapalı bu aralar. Yani tamamıyla aslında kendiyle yaşayan bir vaziyette. Bir haber bekliyorum dedi. Hani özellikle bir şeylerin aydınlanmasını bekliyorum. Gündeminde maddiyatla ilgili konular, maddiyatla ilgili durumlar olabilir. Hani böyle her şeyi zekasıyla halletmeye çalışan, zekasıyla oldurmaya çalışan bir enerjide. Devletle alakalı bir işi olabilir, devletle ilgili bir bağlantısı olabilir. Yani burada mesela işte genel olarak kendi işini yapan, çalışan tüccar, esnaf, ticaretle uğraşan birisi olabilir. Bu konularla ilgili, devlet bağlantısıyla ilgili bir haber bekliyor olabilir. Bundan dolayı da bir süredir böyle sessiz, kendi içinde, kendi halinde kalıyor olabilir. Şimdi örnek veriyorum, bir işi vardır. Onay alması gerekiyordur. En azından onaylanması gerekiyordur. Bu konuda bir süredir askıda kalmış bir konu olabilir. Bir süredir askıda olan bir konu olabilir. Bununla ilgili artık düzenini kurmak, artık bir şeyleri oturtturmak istediği bir süreçte. Ama bu haber uzun süredir bekliyor ve artık ucuna dayanmış, yani geldi geliyor. Çünkü bu durum olursa eğer maddiyat olarak da rahatlayacak. Maddiyat olarak da kendini iyi hissedecek. Peki Aramızdaki bu mesafe sana kendini nasıl hissettiriyor? Aramızdaki seni çok düşünüyorum dedi. Yani direkt seni çok düşünüyorum. Oo, mutsuzum. Seni görebileceği bir pozisyonda arkadaşlar bu kişi. Bu kişi seni görüyor. Yani artık kimileriniz için ben burada 2-3 senaryo birden söyleyeceğim. Siz size uyanı alabilirsiniz. Şimdi ilk olarak bu kişi seni görüyor olabilir. Yani aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsin. Aynı ortamda çalışıyor olabilirsin. Aynı muhitte oturuyor olabilirsin. Aynı mahallede oturuyor olabilirsin. Ortak arkadaşlarınız olabilir. Seninle ilgili bir haber alıyor olabilir. Ve seni gördükçe veya haber aldıkça kendini çok çıkmazda hissediyor. O kadar diyor çaresizim ki elimi kolumu o kadar bağlı hissediyorum ki ne yapacağımı diyor kestiremiyorum. Bu arada uyku problemleri yaşıyor. Uyku problemleri yaşıyor ve bu durumun da seninle bağlantısı var. Çünkü biz seninle ilgili bir soru sorduk ve 2 tane dörtlü çalıştırdı. Bu kişi uyku problemleri yaşıyor. Uyumakta sıkıntı, problem yaşıyor ve bu durumun tamamıyla seninle de alakası var. Bu durumun seninle de bir bağlantısı var. Çok hayata karşı motivasyonsuzum dedi. Yani bir yerlerden o motivasyon kaynağımı alamıyorum. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Hani bütün yaşam enerjim çekiliyor gibi. Kendimi artık çok aktif hissedemiyorum. Biraz krizli bu arkadaş sensiz. Özellikle şu son 4 gündür, 4 haftadır da çok yoğun düşünüyor. Ama o kadar çaresiz ki tamamıyla böyle bir tükenmişlik sendromu halinde. Ve bu durumu tetikleyen de dediğim gibi ya ortak arkadaşlarınız var, seninle ilgili bir bilgi alıyor ya da seni görebileceği bir alan var. Seni gördükçe çünkü kendini çaresiz hissediyor.
Peki bu aramızdaki mesafeyi bitirmek için bir planın var mı? Bu aramızdaki mesafeyi bitirmek için bir planın var mı? Diyor ki çok net bir gidiş sergiledik. Yani öyle böyle değil diyor. Çok net bir gidiş sergiledik. Sana karşı dürüst olmadım. Can yakıcı davranışlarda bulundum. Biraz yani hainlik yaptım diyor. Ama hareket eyleme de geçmek istiyorum diyor. Yani tekrardan bir adım, bir hareket eylem istiyorum dedi. En azından bir şeyleri oldurmak istiyorum dedi. Şu an planı yok. Kafası gidişte, yani aranızda bir bitiş yaşanmış. Hani şimdi diyor ki işte hainlik peşindeyim. Neyi nasıl toparlarım? Neyi nasıl toparlayabilirim? Bunu çözümlemeye çalışıyorum. Bunu oldurmaya çalışıyorum. Tam olarak nasıl oldurabilirim bunu da bilmiyorum. Ama kendi kafamda diyor bir şeyleri oldurmaya çalışıyorum. Yani böyle bir strateji yapıyor. Ama bu stratejiyi can yakarak yapıyor. Yani işte uzak durarak, soğuk durarak, hiç yokmuşsun gibi davranarak. Ama niyetinde gelmek var. Ve bir şeyleri de arkasına alacak. Yani gözü kara bir şekilde gelmek var. Bu planı uygular mı bilemeyiz. Şurada görüş alanı bir olabilir demiştim. Bir de şöyle bir soru soracağım. Beni gördüğünde ne hissediyorsun? Neler düşünüyorsun? Beni gördüğünde ne hissediyorsun? Neler düşünüyorsun? Çok güzelsin dedi. Yani çok güzelsin. Çok yakışıklısın. Tamsın. Yani hiçbir eksiğin yok gözümde. Sana karşı hayranlığım hep artıyor. Aileyle ilgili temalar, aileyle ilgili gündemler, aileyle ilgili bültenler. Bu kısımlarda çok büyük bir karmaşa yaşıyor. Yani senin kendinle, ailenle, çevrenle mutlu olduğunu düşünüyor ve bu durum beni biraz karıştırıyor diyor.
Ama seni gördüğümde çok bütün tam hissediyorum. Hani sana karşı da hayranlığım var. Karşı konulmayacak bir auran var. Ama çevrenle ilgili veya ailenle ilgili, aile üyelerinle ilgili karmaşığım dedi. Onları kendine rakip olarak görüyor. Tamamıyla onları kendine rakip olarak görüyor. Ama seni gördüğünde de tam ve bütün hissediyorum dedi. Kendimi olmuş gibi hissediyorum. Güzel. Yani direkt beni gördüğünde ne hissediyorsun diye sorusunda ilk çıkan kart bizim için çok önemlidir. İlk elimize gelen kart. Erkek veya kadın fark etmiyor. İmparatoriçe ile geldi. Yani sen onun gözünde çok üst oktavdasın. Güzel hissediyor. Sadece senin çevreni rakip görüyor kendine. Ama kendi içinde tam ve bütün hissediyor. Benimle birlikte olmak istiyor musun? Çok istiyorum dedi. Aramızda bir ruh bağlantısı olduğunu düşünüyorum dedi. Yani sanki sen benim karşıma boşuna çıkmadın. Yani sanki sen benim karşıma boşuma çıkmadın. Çok da güzel olurduk ya dedi. Hani çok da güzel olurduk. Evet dedi, dengesizim, farkındayım. Hani ne istediğimi bilemeyebiliyorum. Futursuz hareketlerde bulunabiliyorum. Ama çok da güzel olurduk dedi. İkimiz dedi çok mücadeleciydik. Yani o mücadeleyi verebilseydik çok da güzel olurdu. Birbirimiz için yaratılmışız gibi dedi. Hatta çevrenin özeneceği, çevrenin dikkati üzerinde olacağı bir çift bile olabilirdik dedi. Peki, biraz da şu kartlarımdan almak istiyorum. Benimle ilgili kalbin ne der?
Seni çok merak ediyorum. Seni çok merak ediyorum. Çok gizemlisin. Evet, olayları zamana bıraktım. Olaylar biraz daha akışında, olaylar biraz daha zamanında. Ama ne kadar gizemli olsak da hala birbirimizi beklediğimizi biliyorum. Aramızda yaşanan o sıkıntılı süreçleri atlatamıyorum. Hani bu sıkıntılı süreçleri oldurabilir miyiz? Bu sıkıntılı süreçleri halledebilir miyiz? Bunları bilemiyorum dedi. Artı kalp çok kıskanç. Yani hem merak ediyor, hem senin çok gizem kastığını düşünüyor, hem de çok yoğun bir kıskançlık var burada. Beni neden kıskanıyorsun? Beni neden kıskanıyorsun? Bir bakalım seni neden kıskanıyormuş? O kadar diyor sana karşı derin tutkularım, isteklerim, arzularım var ki. Evet diyor, hiç onaylamadığım bir şeyler yaptım. Hoş görmediğim bir şeyler yaptım. Bu durumdan utanç duyuyorum. Bu durum bana kendimi çok ezik hissettiriyor. Geçmişe o duyduğum özlem. Hani senin ne kadar şehvetli, tutkulu olduğunu biliyorum. Geçmişte bana neleri vaat edebileceğini biliyorum. Nasıl iyi bir aşık, nasıl iyi bir partner olabileceğini biliyorum. Bunları düşündükçe ve ekstra olarak senin bu kadar şehvetini, tutkunu düşündükçe kıskanıyorum dedi. Kıskançlığının sebebi bu. Peki, beni özlüyor musun? Seni çok düşünüyorum. Çok yoğun düşünüyorum. Mutlu olmak istiyorum. Seninle beraber olmak istiyorum. Ama gururuma, kibirime karşı koyamıyorum. Özlüyor musun sorusunda aslında düşünüyorum demesi evet demektir. Evet. Seninle çok mutlu olmak istiyorum ama gururuma ve kibirime yenik düşüyorum. Ya peki bu kadar özlüyorsan neden bana gelmiyorsun? Yani bu kadar özlem varsa içinde neden bana gelmiyorsun? Gerçekle yüzleşmekten korkuyorum.
Yani çünkü gerçekle yüzleştiğim zaman sana çok yanlış yaptığımın farkındayım. Gerçekle yüzleştiğim zaman sana çok haksızlık yaptığımın farkındayım. Beni affedemezsin diye, beni affetmezsin diye kaygılanıyorum, endişeleniyorum. Şu an bundan kaynaklı gelemiyorum ve kendimi çok sıkışık hissediyorum. Ve erteliyorum. Yani burada sana bir şey yapmış bu, tamam mı? Burada onun yapmış olduğu bir şey var. Ve bununla yüzleştiği zaman senin affedip affetmemen konusunda kararsız olan, acaba affeder mi affetmez mi? Bunun üzerine kaygı ve korku çalıştıran, tamamıyla kendini kapanık kısılmış bir şekilde hisseden ve ertelemek durumunda kalan, erteleyen bir yapıda. Tamam, çok güzel. Peki tam şu andaki enerjisine bir bakalım. Tam şu an şu saate, videoyu izlediğin hangi saate denk gelirsen gel, fark etmiyor. İster gece, ister gündüz, ister öğlen, ister saat 5, ister 6, ister 12 fark etmiyor. Zamansız zamana niyetlidir. Sen izlediğin an kartlar aktivite olacaktır. Tam sana karşı şu anki enerji alanı nedir? Oo, bir tane daha almak istiyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada enerji alanına baktığım zaman seninle kadersel olarak özel bir bağlantı içerisinde olduğunu söylüyor ki burada da söylemişti, hatırlıyor musun? Ve ben şimdi onu size destekleyeceğim. Ve diyor ki gücümü toparlamaya çalışıyorum. Yani biraz cesarete gelmeye çalışıyorum. Cesaret almaya çalışıyorum. Senin aramızda önemli bir bağlantı olduğunu düşünüyorum ve bir şeylerin tekrardan gerçekleşeceğine inanıyorum. Çünkü seninle aramda ikiz alev veya ilahi bir bağlantı olduğunu düşünüyorum. Yani şu anki enerji durumunun sana karşı yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani bir onarma var. Bir şeyleri onarmak istiyorum dedim. Ona sormayacağım. Şöyle soracağım. Aramızda tekrardan bir iletişim gerçekleşecek mi?
Gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi bu kişi seni gözlemliyor. Senin haline, vaktine dikkat etmeye çalışıyor. Yani burada aslında bir nevi senin enerjinden şu an için besleniyor ve senin üzerine de çalışmalara başlayacak. Tekrardan bir fırsat olsun istiyorum diyor. Seni biraz dediğim gibi gözlemlediği bir durumda. Hani senin şu an duygularını kestiremediği, şu an senin ne hissettiğini kestiremediği, nasıl bir durum içerisinde olduğunu kestiremediği bir durumda. Bunları hallettiği an hani sen nasılsın onun içerisinde? Yani nasılsın? Hala var mısın? Hala bütünlüğün var mı? Bunları hissettiği an, o kafa karışıklığını yok ettiği an bir tercih yapacak ve bu sorumluluğu üzerinden atmak isteyecek zaten. Çünkü diyor ki çok seninle stresli bittik. Yani bak çok diyor acı bittik ve ben diyor sana, senin canını çok yaktım. Ben seni çok üzdüm, çok yıprattım, çok yaraladım. Ama hala aklım sende. Hala seni istiyorum, seni diliyorum. Burada tekrardan bir iletişim kurmak isteyecek. Ama bunun öncesinde senin ne hissettiğini, senin ne düşündüğünü, senin nasıl olduğunu, hala ona karşı hangi enerjilerde olduğunu hesaplayıp, kitaplayıp kendi içsel dünyasında bir yatırımı, bir yaptırım uyguladıktan sonra kendini aslında bir nevi garantiye aldıktan sonra seninle tekrardan bir iletişim kurma gibi bir durumu söz konusu. Bunun sebebi de onu affedeceğini, bağışlayacağı konusunda net değil. Yani sen beni acaba bağışlar mısın? Sen acaba beni affedebilir misin? Hani ben zaten şu an bunun üzerine bir kaygı, korku çalıştırıyorum. Bu konularda bir netleşmem gerekiyor dediği bir durum söz konusu. Bu şekildeydi canlarım. Umarım uyumlanırsınız. Umarım memnun kalmışsınızdır. Benden bireysel bakım almak isterseniz 0541 451 96 17 numaralı hat üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu arada ilgilenenleriniz için söylüyorum. Tarot eğitim kursum bitti. Çok da güzel, çok da verimli geçti. Çok şükür. Şimdi önümüzde Katina var. Katina maalesef günümüzde çok yanlış okunuyor. Hikayesine hakim olunmadan kafasına göre estiği gibi okunuyor. Katina eğitimi açılacak. İlgilenen arkadaşlarım olursa benimle detaylı iletişime geçip bilgi alabilirler. Yine katılım belgesi verilecektir ve şöyle bir yenilik yaptım.
Maalesef Katina'ya ayrı fiyat, Lenormand'a ayrı fiyat biçen durum söz konusu ve ekonomik şartları da düşündüğümüz zaman şimdi bazen insanların çok öğrenmek istediğini ama ayrı ayrı eğitimlerle ilgili sıkıntı yaşadığını gözlemledim ve ben Katina ve Lenormand da çok kadim bir destedir. Katina gibi en net açılımlar verir. Katina gibi en net belirgin bilinçaltı okumasını verir. İki eğitimi bir arada sunuyorum. Bilginiz olsun. Hem Katina hem Lenormand eğitimini bir arada sunuyorum. Belgelerinizde de hem Katina hem Lenormand belgelerinizi, katılım belgelerinizi ayrı ayrı oluşturup vereceğim. Bilginiz olsun. Eğer bu alanda ilerlemek, kendinizi geliştirmek, en azından aklınızdaki sorulara kendiniz cevap bulmak isterseniz benimle irtibata geçip en güzel, detaylı bir şekilde harika sınıflarımdan yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.